Evet arkadaşlar, bu bölümde giderler formunu yapacağız da ben daha öncesinde videodan önce yaptım bunu zamanınızı almamak için. Hemen buradan project bir tane Windows Form ekleyip işte Data Grid View, daha sonra veri tabanına ay ve yılı ekledim ekstra olarak. Daha sonrasında bunları ay ve yıl olarak da listeleyeceğiz. Birkaç veri girdim. Daha sonra burada gelip işte text box'larımı, label'larımı, butonlarımı ekledim. Bunların ismini değiştirdim, text box'larımı ismini. Daha sonra yıl ayları ekleyeceğim. Şuradan add new, edit items dedim. Neydi? Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, şurada yanlış yazdık. Temmuz, Haziran, Temmuz, neydi? Ağustos, Eylül, Ekim, son olarak Kasım ve Aralık. Tamam. Bu şekilde ekledim. Yıla da şuradan gelip burada da yıl ekleyeceğim. Mesela 2020 olsun. 2021, 2023, bu şekilde 25'e kadar pardon ekledim. Buna da okey dedim. Tamam. Daha sonra ne yapacağız? Form 1 Design'a gelip giderlere, şurada gelip giderlere çift tıkladım. Şuradan başka form açma kodumu aldım. Daha öncesinden buraya gelip yapıştırıp neydi? Giderler. Şurada nerede? Şuradaki formumu da yazdım. Bu şekilde formum da açılacak. Daha sonrasında listeleme, kaydet ve sil güncellemeyi yapmayacağım. Bunları siz yaparsınız. Daha sonra başka nerede formumuz? Başka işte ne bileyim burada başka menüleri yapacağız. Tabi burada gene daha önceden yaptığımız kaydet, sil, güncelleme işlemlerini yapmayacağız ama farklı işlemler olursa bunları göstereceğim. Tamam, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.